Şöylece detaylı bir şekilde çekeyim. Cümleten selamünaleyküm. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, faça kızı, kurt kız dediğim Şirin. Şirin'in sağlık durumu gayet iyi. Yerinde. Tüyden çıkmaya başladı. Bir ara tüy dökmüştü. Şimdi alttan yeni tüyleri gelmeye başladı. Yemesi içmesi çok iyi. Şimdilik normalde ben yavrulardan ayırt ediyorum sabah. Yavruları hem sabah hem akşam kendim doyuruyorum. Akşam da bırakıyorum. Şu an video çekmek için yavru bak kendi, boz olan kendi yavrusu. Jessica dediğim. Kırçıl olan da <laughs> benim yine Cesur'un farklı bir yavrusu. Farklı dişiyle. Hayvandaki yapıyı görüyor musunuz? Bak ilk anneliği ama yineden de farklı bir yavru dahi olsa ağlamasına dayanamadı. Onu da emziriyor. Şimdi birçoğu bu şekilde yapıyor. Bazı anneler yavrularını kıskanmıyor. Bazı yani altına ne korsan koy. Bunu da buradan belirteyim. Annesi şu babası bu deyip sağdan soldan getirip bir sürü yavru verenler var. Bu yavruyu bilene şu an küçük bak mesela az kendilerine gelsinler emsinler. Ondan sonra görürsünüz. Yani bu yavru Şirin'in değil. Cesur'un kendinde de ufak gene vardı. Kayboldu. Ha, şu anda e, diğer farklı dişilerle de atıyor yani atmıyor dersem yalan olur zaten. Çünkü bu benim geçmiş köpeklerimde de var. Minnoş'un da burnunda beyazlık var. Paça soyunun eski atalarında da var. Büyük dede paçada da var zaten burun beyazlık. Ben de çok severim aksine. Anneliğini görüyor musunuz? Yani farklı yavru olmasına rağmen bir iki kokladı. Ondan sonra baktı yavru ağlıyor. Ee, daha bir şey demedi. Gel dedi. <laughs> Sen de karnını doyur dedi. Yavrularını verdik. Allah nasip olursa, nasip ederse bayramın üçüncü günü de e, Uğur'a köpeklerini geri teslim edeceğim. Sağ salim getirdik, aldık, değerlendirdik kendimizce. İyi kötü. En azından ne onun sözü yere düşmüş oldu ne benim sözüm yere düşmüş oldu. Farklı e, bir tartışma konusuna girmenin gereği yok. Neden geri veriyorsun? Neden böyle oldu? Neden şöyle oldu? Cesur öyle bir yavru verdi ki ta atayı aldık. Yani bazen diyor ya, dişinin eksikliklerini erkekte tamamlamak lazım. Erkeğin eksikliklerini dişide tamamlamak lazım. Ben bu konuda çok iyiyim. Ben neyle ne eşleştireceğimi çok iyi bilen, özellikle ürettikleriyle gurur duyan, ürettiklerinin ardında duran birisiyim. Tabii çamur atan da oluyor, taşlayan da oluyor. O onların görüşü ama önemli olan ben istediğimi elde ediyorum. Önemli olan ilk öncelik benim için bu. Gel.
Şimdi büyük ata şeye çok benziyor ee, bu deli kız. Bunu yeğenime verdim. İnşallah arada bir e, büyüttükçe, e, büyüdükçe daha doğrusu getirir güzel güzel videolarını paylaşırım. İleriki zamanda da zaten değerlendirilecek bir damızlık dişi olacağına inanıyorum. Çünkü çok kalın, külteli. Bunu bekliyorum bak. Cesur'un <laughs> bu da diğer yavrusu. Gel. Lan. Aynı el sekileri de aynı. Kıvraklıkları da aynı. Bu da yanatıyor kuyruğunu. Dur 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 dur. Renk olarak biri kırçıl versiyonu koyu. Biri boz versiyonu oldu. E bunları tabi yetiştirecek, bakacak, gözlemleyecek. Ürettiklerimizde ne kadar başarılı. Şimdi tip model olduğu kadar ben de biraz takıntılıyım. E, kurtçulukları ön planda olacak, karakterleri ön planda olacak. Atalarını, nesillerini e, aratmayacak şekillerinde nasıl bu şunun torunu veya da şunun oğlu diyorsak kurtçuluklarıyla da babalarını, dedelerini aratmayacaklardır. Maşallah çok güzel. Geçen sadece bir resmini paylaştım. Buradan da görmenizi isteyeyim diye bugün hemen ilk fırsatta çektim. Görüyor musunuz sistemi? Tip sima e, ikisinden de almış. Babadan da almış. E, annenin neslinden de almış. Geçmişinden. Özellikle e, ben dede büyük façayı bildiğim için dedeyi, atayı gördüydüm Ulaş Festivali'nde. Ona daha çok benziyor siması. Sadece burada tek üzüldüğüm konu ne oldu? Ben zehir gibi bir dişiyi neden façayla eşleştir, yavru al dediğim oldu. Yani bu eşleşmenin altından neler çıkarmış, neler, neler çıkarmış, neler. Yani bu kay- çok kaybolduğu için çok üzüldüm. Yani bu değerlerin ben yine en azından ne oldu? Yine üretimini yaptım. Neslinin devamına iyi kötü birkaç kapıyı sahiplendirdik. Vesile olduk diyeyim. Ama zehirle paçanın yavrularını düşünemiyorum. Yani onda da ben nokta atış yaptım. Özellikle zehri buradan Ahmet kardeşime selam olsun. Ahmet kardeşim demişti abi antika bir dişi versen de paçayla eşleşsek diye. Ben de kardeşimin lafını ikiletmedim. Uğur'la zaten tanışmama e, aracı olan, zehiri vermeme aracı olan arkadaşım, lafını ikiletmedik. İşi gücü rast gelsin.
Bizde söz çok farklıdır. Ben kolay kolay damızlık e, antika bir dişimin, cesur gibi bir e, yavru aldığım bir dişi kolay kolay her köpeğe layık görmem, eş etmem. Ama façayla gerçekten eş olsalarmış altlarından Türkiye'ye diyeyim e, nam salacak. Görüntüde, sistemde, fizikte, kaş, göz, kuyruk, basar, e, ne ararsan olurmuş ya altlarından çıkanlarda. Yani bunda da nokta atış yapmışsın. Doğru dişiyi doğru erkeğe vermişsik ama üretimi olmadı. Keşke olaymış. Buradan sadece yani şu üretimi gördükten sonra en çok ilk aklıma gelen köpek e, faça oldu. Zehir dişi oldu. Yani onların eşleşmeleri gerçekten çok ses getirecekmiş yani. Çünkü daha özleri. E, bir tık daha yakınları. Yani soy yalan söylemez diyorlar ya. Kusura bakmayın, bu şekilde mecbur bağlamak zorunda kaldım Şirin'i. Yoksa ya, yavruları bırakıp kaçıp gidecek ya da yavrular rahat durmayacak. En azından tek başıma olduğum için videoyu anca bu şekilde çekebiliyorum. Şunun sistemi görüyor musunuz? Geleceğin Jessica'sı. Yani Cesur o kadar bir verimli bir köpek ki sadece şöylece bir bakın. Yani ince kesim bir köpeğe bile hemen kalınlaştırdı. Farklı sistemdeki bir dişiden sistemine bakın yavrunun. Bu da farklı bir dişiden. Yok yok yok. Sürü mü geliyor yine, köpekler avlamaya başladı. Yani köpekte soy bunun için önemliymiş. Burada da soy yalan söylemiyor. Şimdi Cesur'u paylaştığım zaman bazıları diyor biz şu köpeğin soyunu bilmiyor, bu köpeğin soyunu bilmiyor, bu kangal değil mi? Veyahut da e, illa soylu mu olması lazım diye. E, benim bakış açım, ben biraz da koyun beslediğim için, güvercin beslediğim için, köpek beslediğim farklı böyle dallarda genetik olarak genetik aktarımları daha iyi gözlemlediğim için soyun neden e, iyi olmasının sebeplerinden biri de bu. Yani soy sağlamsa, bir köpeğin soyunu biliyorsan, geçmişini biliyorsan bir adım öndesin demektir. Yani bir sıfır öndesin demektir. Çünkü ona yakın doğru eşleşmeleri yapabilirsin. E görüyorsun, aha Cesur'un kırçıl versiyonu. Sistem olarak on numara, renk kırçıl. Yani bu demek oluyor ki ben Cesur'la istediğimi elde ederim. Renk sisteminde olsun. Boz olsun, kırçıl olsun, karası olsun, göğ tonajlı olsun. Görüyorsun kuyruk sistemleri. Yani bunu özellikle burada göstere göstere söylüyorum ki Yani köpeğin damızlığının neden üst seviye olması gerektiğinin bu da bir açıklaması olsun. İleriki zamanda çok güzel eşleşmeler, çok güzel üretimler sergileyeceğim. Tabii aynı bu şekilde işte gün yüzüne çıkacak. Gün yüzüne çıkmadan sadece tarifli oluyor. Tarif şunu şöyle şunu böyle demektense ben sabretmeyi çok seven biriyim. Sabrettikten sonra da üretimlerimi Allah'ın izniyle tek tek e, paylaşıyorum. Ha, elime videoları, resimleri gelen köpekleri tabii ki paylaşıyorum yani. Bu yavruların hepsini de büyütmüyor. E, birçoğunu sahiplendiriyor, gönderiyor. Eğer onlar bizlere layık görür, paylaşmamı isterlerse resim atıyorlar, paylaşıyorum. Ama paylaşmamı istememezlerse e, kesinlikle saygı duyuyorum. Bunun gibi altı yedi tane cesur yavrusu var. Allah nasip ederse hepsi vakti saati zamanı geldi mi hepsini göndereceğiz, teslim edeceğiz. Her biri bu milli servet için, bu milli servete katkı için benim amacım bu. Elbet ki daha iyilerini üretmek istiyorum. Daha yani sistemsel olarak zaten daha nasıl olacak bilmiyorum. Kafa, göz, kuyruk, kuyruk sokumları, ya o kadar güzel kuyruk sokumlarının kalınlıkları var ki şu an yavrularda belli oluyor mu bilmiyorum ama e, yani sıçan gibi kuyruğu olanlardan değil. Heh, şunun kuyruk sokumunun kalınlığına bakın en iyi. O daha sadece bir tane, şunun kuyruk sokumunun kalınlığına bakın. Döş yapıları çok açık maşallah, çok döşlü olacaklar. Yani bunu da buradan en azından sadece görüntü olarak görmüş oluruz. Ben üreticiyim, emekçi biriyim. Emek vermeyi seviyorum. Ürettiklerimle gurur duyuyorum. Ürettiklerimi de sergilemeyi de seviyorum. Çünkü bunlar ayrı ayrı gece gündüz emek. Yağmur, çamur, kar, kış. Ee, bugün kalabalık köpeğe bakmak öyle kolay değil. Bir tane yeri geliyor adam köpeğe bakamıyor. Ama biz onlarca köpeğe bakıyoruz. Bu kadar sorun sıkıntının içinde sizlerle paylaşıyor. Buradan da belirtiyorum. Benim köpeklerim, benim kapımdaki yavrular hakkında her türlü görüşe sonuna kadar açığım. Arkadaşlar iyi yorum da yapabilirsiniz, kötü. Ama lütfen buradan bunu da belirteyim. Emanet köpekler hakkında ben de mesela başka kapılarda aynı konuyu ben de yaşadım. Emanet köpekler hakkında lütfen kırıcı ve farklı böyle yorum yapmanızı istemiyorum. Bunu da buradan belirteyim. Şurada emanetler on on beş güne kadar göndereceğim. Tabi bunların sevenleri tekrar kendi sahiplerinde yorumlarını, paylaşımlarını takip edip e, görüşlerini dile getirebilir. İnşallah ileriki zamanda da Şirin'den e, güzel yavrular e, alırlar. Ben değerlendirmiş oldum. En azından size de gün yüzüne çıkartmış oldum. Yavruların hepsini gönderdik. Bir tane sadece bu dişiyi kendimize ayırdık.
Bunu da zaten üç günlükken geçmiş videomu izlerseniz üç günlükkene e, ben görüşümü söylemiştim. Bir geçmişi kurcaladım. Baktım e, yine yanılmamışsın dedim kendimce. E, yine doğru yavruyu seçmişsin. Yine doğru sistemde bir yavru üretmişsin. Aradığımı buldum. Tabi bunu ileriki zamanda hep beraber göreceğiz. Karakter yapısı nasıl olacak? Sistem olarak çok güzel olacağına eminim. Ee, kolay kolay ben bir köpekte, yavruda yani yanılmam böyle sistem olarak. Zaten yavrular yanıltmıyor da siz de görüyorsunuz yani. Hani eskilerin bir tabiri caizse kelimesi var ya, görünen köy kılavuz istemez. Yani şu sistemli yavrular bugün basarları çok güzel. Kuyruk sokumları, kuyrukları, kafa yapıları, kaşları, gözleri on numara. Bunlara birdenbire tabii yüklendiğin zaman mamayı, proteini, bunlar ön ayağını da bozacak. Ağırlıktan dolayı iskelet yapılarını da bozacak. Kemik elmaslarını da bozacak. E, suçlu burada biz nerede? Ondan sonra tabii savaşı taşlayacaklar elbet. Ya ön ayakları eğrildi, arka ayakları bozuldu. Bir köpek eğer sakatsa, yani bugüne kadar e, çok şükür denk gelmedi. Gelebilir yani, çünkü genetik soylar e, bazen yakın eşleşmeler bile ne yapıyoruz. E, olmaz dersem yalan söylerim. Olur da öyle bir sorun bile olursa e, bu konuyu da sizle paylaşacağım. Emin olun yani kendi köpeklerimin altından sakat yavru çıkarsa bunu da dürüst bir şekilde paylaşacağıma söz veriyorum size. Neden? Bu konuyu değindim. Ee, eğer bir yavru sakatsa bu şekilde şu gördüğünüz basar sisteminde kalçalarını çekerek yürür. Basarları bozuk bozuk durur. Arkaları çökük çökük durur ya da kalçalarını çeke çeke yürür. Ha bunlara de, bir denk geldik mi? Geldik. Ama şu anda yoktur. Ee, eğer öyle bir yavru denk gelirse bende veya farklı bir arkadaşımın köpeklerinde özellikle de bunu da paylaşacağım. Yani küçüklükten bilene e, sakat yavrunun kendini nasıl belli ettiğini, e, genetik bozukluğunu veyahut da fazla aşırı böyle protein yüklenmesiyle, fazla beslenmeyle, fazla kiloyla kemik yapısının ne kadar değiştiğini de göreceksiniz. Ama şu anda kitap gibiler, harikalar yani. İnşallah beğenirsiniz. Bu güzellikleri paylaşmak benden, beğeni ve güzel yorumlarını e, esirgemem sizden artık. Tabi beğenirsiniz, beğenmezsiniz, artık oraya diyeceğim bir e, söz konusu değil. İyi seyirler. Kanalımıza abone olan, bizlere destek veren, bizlerin desteğini esirgemeyen herkese sonsuz teşekkürler. Elimden geldiğince daha da üst seviye üretimler yapmaya. Yani bunlar da benim için e, durdu, hani derler ya, durmak duraksamak yok. Bu milli servete gücüm yettiğince, sağlığım el verdiği sürece Ee, daha da üst seviyeye, daha da e, çıtayı daha da böyle yükseltmeye, mücadeleye devam. Jessica, Jessica, Jessica. Guys, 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 guys. Bak, o ne, o ne, o ne, o ne, o ne, o ne, o ne? Psst, şşş. Dışarıda kapıda köpekler var. Hayır, hayır, hayır. Gelin bakayım, gel. Tamam, tamam kızım. Tamam, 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 tamam kızım. Mesela bunlar fazla güneş görmedi. Burada bayağı yağmur. Bunlara hemen e, verdiklerim kişiye de diyorum. D vitamini takviyesi yapmak zorundayız. Çünkü güneş gören yavruyla güneş görmeyen yavru farklı oluyor. Maşallah ikisinin de döş yapıları mükemmel ya. Çok açık, çok sistemsel. Zaten kuyruğu bozuk kolay kolay köpek olmuyor bende de. Maşallah, maşallah, maşallah. İnşallah bu üretimler sağlıklı, sıhhatli büyürlerse. Tam kabadayıymışsın sen de la. Sıradan bir yavruyu aldım ha. Hiç bu e, görselliğiyle e, şey yoktur. Çok harika bundan bilen üstün yavrular var kardeşlerinde. Jessica gel bakayım kızım gel. Hadi gel şöyle bir görselini biraz daha göstereyim de. Kapatayım çünkü herhalde e, havlamaya da başladı. Koyun sürü gelecek. Sürü gelmeden bunları yıpratmadan hemen ikisini de ayrı ayrı yerlerine koyayım. İyi seyirler. Allah'a emanet. İnşallah <laughs> videoyu bugün yükleyip paylaşacağım. Küçük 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 küçük.